Menover ne? Bu kedi kesenler mi? Yok artık komutan. Ne kedi kesmesi ya? Bir şehir efsanesi onlar. Benim aklıma bir şey geldi. Yine Türk olmasın. Ne geldi Avram? Söyle. Bunları da çıldırtır. <laughs> Annem beni yetiştirdi, bu ellere yolladı. Annem beni yetiştirdi Bu ellere yolladı Al sancağı teslim etti Allah'a ısmarladı Al <laughs> Sürtüm sana helal olmaz Saldırmazsan düşmana Sütüm sana helal olmaz benim. Saldırmazsan düşmana Yastığımız, yastığımız mezar taşı Yorganımız kar olsun Yastığımız, yastığımız mezar taşı Yastığımız mezar taşı Ne şerefdi ölmek bize bu güzel vatan için. Ne şereftir, ölmek bize bu güzel vatan için.

Aslanым бүрін. Aslanым.